غرباء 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 غرباء.
Biz değil böyle cüz'i hukukumuzu, yani şahsi hukukumuzu, belki hayatımızı ve haysiyetimizi ve dünyevi saadetimizi Risale-i Nur'un en kuvvetli rabıtası olan tesanüde feda etmeye mükellefiz. Tesanüdü bozmak çok felaket bir mesuliyet getiren suçtur. Tesanüdü ne zaman bozarsınız? Esasat-ı Nuriye'ye açıktan açığa ters düşen bir yoldan yüründüğü zaman. O zaman uzak durmazsanız aynı o suça ortak oluyorsunuz. Bir gün kibarlık olsun diye Orta Asya Gazetesi'ne gittim. O zaman da Orta Asya Gazetesi vardı. Daha parçalanmamıştı. Ama giderken de Zübeyir abi yatıyordu zaten. Sormadım ben Orta Asya'ya gidiyorum diye. Ama o bildi, anladı. Geldim. Çok durmadım ha. Birkaç dakika. Niçin gittim? İşte bu manadaki anlayışlarımızın icabında fazla gürültü çıkartılmasın gibi dairemizde. Böyle iyi bir niyetle gittim. Dedi ki bana Zübeyir abi, sen dedi oraya gittin, seni dedi orada dedi görenler gençler olmadı mı dedi. Oldu. E peki dedi, onlar dedi sen buraya geldin, demek buraya gelinebilen bir yerdir diye demezler mi dedi. Vallahi düşmediğim taraf bu. E derler dedim. Gidemezsin dedi. Sert. Hayda. <laughs> Dedim tamam gitmem dedim ben o zaman. Ben gittim ama yani o, bu, bu dediği manayı düşünerek gitmedim. Onu düşünemedim yani.
Ee, aradan seneler geçti. Yine işte bizde böyle bir işte şey vardır. Ee, nasıl diyelim, hissiyat yani, düşünce şekli. Yine Orta Asya'ya gittim. Orada böyle bir şey, bir, bir yer var. İşte gittiğim yerde girdim. Şu oturduğunuz yerde oturma yeri var. Üzerimde de tam senin üzerindeki olan şey gibi ama o ne ki? Çok kalın, tahtası kalın, her şeyi camı kalın, yani bayağı bir de yüksekte mi? Ey levha, sen şimdi oradan kop, benim beynime doğru gel. Şimdi siz, ha?
Durup dururken mi oldu abi? Tabloda durup dururken mi oldu?
Evet, durup dururken. Ve hani o, onu Ali Demirel asker adam, tetik bir hareket onu, burada şimdi dizildiler böyle ay gibi malum kişiler. Beni seyrediyorlar ayakta. Ee, görmedikleri bir adammış tarzında seyrediyorlar. Benim benim orada gittim yani acaba nasıl bir şeydir yani bu? Yani hakikaten daireye geldi mi, gelir mi acaba gibilerden hoşlanıyorlar. Halbuki benim düşüncem o değil. Tetik bir hareketle can havliyle onun duvarda zararsız hale getirdi. Baktım bir bazı yani oradakilerin renkleri sarardı korkudan. Fırıncı dedi ki dayanamamış demek. Bu camit madde dedi senin dedi buraya gelmeni istemiyor dedi bir birader. Camit bir tahta cam işte yani. Ama onun da rengi attı, fırıncının da rengi attı. Yani orada göz, göz göre beyinden ahirete gideceğiz. Acayip bir ağırlığı var. Tabii ben şimdi evvela bir şaşırdım. Niye bana hücum ediyorlar bunlar diye de. Ben ne bileyim ki o şey düşüyor beynime doğru. Tam beynimin üzerinde ama yukarıda biraz. Dedim ki Rüştü sen kendi kafana göre gidiyorsun ama yanlış. Ya. Sana Zübeyir abi de demişti ki yanlış yapıyorsun. Hata yapıyorsun. Al sana şimdi bir ölüm hadisesi. Dedim Rüştü artık sen aklını başına al. Kendi hissiyatınla hareket etme.
Ondan sonra zaten korktum gitmeye. Bu sefer hiç düşünmediğim bir şey olur. Kestim, gitmeyi kestim. Allah kader cihetinde ciddi bir yasak koydu ortaya. Zübeyir abi gibi bir zat, yani Orta Asya'ya gitmemi böyle şiddetle karşılayacak. Hayır diyecek. Onu sadece bana da demedi de benimkisi de biraz şeyli oldu, şiddetli oldu. Diğer bir bazılarında söyledi, onlar da bana dediler. Böyle dedi Zübeyir abi bize diye. Ama işte insan düşüncesi, hissiyatı. İşte bunu niçin hatırladım? Tesanüt meselesi. E tesanüt de ya nasıl yapacaksın tesanütü ya birader? Bu çimento ile beraber bir, bir şey yapamazsın ki. Çimento işi değil ki bu.